Kendi çocukluğuma gidiyorum ve kendi çocukluğuma gittiğimde bir bahçeyi hatırlıyorum ve bir bahçedeki kuşları hatırlıyorum ve çok denk geliş, e, bu Phaidros metninde de kanatlı varlıklardan bahsediyor. Bundan sonra e, mevzuya başlayacağım. Şimdi Farsçasını doğru söyleyemeyebilirim. E, o konuda durumum kötü. Ama ilk önce Farsçasını okuyup elimde bulduğum mevcut e, çeviriyi hızlıca söyleyip neden bu şiirle ve Eros'la başladığımı da e, anlatmak istiyorum. Bu, bu normalde aşk şiiri denilen şiir kategorisi içerisinde yer alır ama zannedersem bu aşktan başka bir şey. Aşkın çok farklı ya da sevginin çok farklı bir cihetine dikkat çekiyor. Şiir şöyle. <clears throat> Batiro kemane kudakiyam dar kuçe bahaya kadimi deranbuhaya derahtane baran horde sine-i gonceşk ra neşane gerafte budam ke aşağı toşodam. Batiro kemane kuday, Batiro kemane kudakiyam, Batiro kemane kudakiyam dar koçe bahaya kadimi. Buradaki Türkçe örüntüyü bahçe kadimi yakalamak mümkün. Derambuhaya derahtane baran horde sine-i gonceşki ra neşane gerefte budam ke aşağı tuşudam. Türkçesini şöyle vermişler, çok hoşuma gidiyor. Çocukluğumun ok ve yayı ile kadim bahçelerin yollarında, ıslanmış ağaç kümeleri arasında senin göğsüne nişan almıştım ki aşık oldum. Gonceşk beşanem neşast ve men şekerçiye mahare şodam. Ve tam da bu aşık olma esnasında